Efendim maşallah tezgah küçük ama işimiz ve heyecanımız büyük gördüğüm kadarıyla.
Evet, çok güzel çünkü biz on yıldır aynı şekilde bu esnaf olduğumuz için aynı atmosferi sürekli yaşıyoruz. Biz özellikle işimizi severek yaptığımız için burada bulunduğumuz ortam bizim için ayrı bir ayrıcalık kazandırıyor. Çünkü Çankaya'nın insanları kendine göre o, o atmosferi yakaladığı zaman o potansiyeli esnafları kesinlikle bırakmıyor. Biz memnunuz. İnşallah buradaki bütün esnaflar da aynı şekilde o başarıyı elde eder. Biz inanıyoruz ve halkı seviyoruz. Çankaya müşterilerimizi çok seviyoruz.
Efendim Kayseri'de yaptık çalışmaları. Evet. Efendim Ümitköy'e gittik sosyete pazarı olarak ve son olarak Birlik Mahallesi'ndeyiz. Görünen o ki vatandaşın bu talebi devam ettikçe bu mağazalar açılmaya, yeni yerler keşfedilmeye devam edecek. Siz buradan Çankayalılara ne mesaj veriyorsunuz?
Her şeyin kalitelisine, esnafın kaliteli esnaf oluşuna dikkat etsinler. Bir de sürekli sirkülasyon olan bir pazarın atmosferini yaşasınlar. İnan ondan büyük bir keyif alacaklar. Her şey güzel. Yeter ki güzelliği düşünelim, sevelim, sevilelim, her şeyi paylaşalım. Önemli olan budur. Sevgi en güzel ön planda olması lazım.
Peki sosyal mesajı da aldık efendim. İyi çalışmalar diliyoruz. Sağ olun.